Herkese merhaba. İtirafhane kanalına hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor.
Merhaba, ben Pelin ve 42 yaşındayım. Size hayatımda başıma gelen iki garip olayı anlatmak istiyorum. Belki size ve hatta bana bile tuhaf gelebilir. Ama o anlar benim için oldukça hoştu. Sanki uykudan yeni uyanmış ve ne kadar yanlış bir iş yaptığımı anlamış gibiydim. Geceydi ve parmak uçlarıma kadar uzun olan elbisemle uğraşıyordum. Saç modelime baktım. Tek beğendiğim şey saçlarımdı. Aynanın önünde döndüm ve yere düşmemek için elbisemi biraz yukarı kaldırdım. Arkadan kendime baktım. Fena değildi ama uzunluğu rahatsız ediyordu. Pelin, bu saçmalıkları sevmiyorum. Ayrıca çalışanların önünde hoş değil. Ne demek hoş değil? Onlar da dans ediyor. Bu ortadakilerin hiçbirini tanımıyorum. Ayrıca dansı sevmiyorum. Lütfen burada otur ve söylenmeyi bırak. Gelin ve damat gelene kadar aramızda hiç konuşma geçmedi. Meyvelerle kendimi oyalıyordum. Semih ya telefondaydı ya da dans edenlere bakıyordu. Çığlık ve alkışlarla gelin ve damadın geldiğini anladık. Gelini görmek için sabırsızlanıyordum ama Semih benden daha heyecanlıydı. Birlikte gelin ve damada doğru yürüdük. Gözlerim geline kilitlenmişti. Çok güzeldi. Semih'e dönüp gelinin güzelliğinden bahsedecektim ama onun gelinden gözünü alamadığını görünce sustum. Bir süre Semih'in bakışlarına daldım ve sonra dirseğimle onu dürttüm. Bana aldırış etmedi ve koluma dolanmış elimi tutarak gelin ve damada doğru gittik. Semih'in gelinle konuşma tarzından oldukça samimi olduklarını anladım. Ne de olsa yıllardır iş arkadaşıydılar, samimi olmaları normaldi. Ama bu samimiyet beni rahatsız ediyordu. Konuşmalarından gelinin adının Arzu olduğunu anladım ama Semih ona soyadı olan Rüstem diye hitap ediyordu. Soyadıyla hitap etmekte neyin nesiydi? Semih'in sesiyle kendime geldim ve aynadan hafif gülümseyen yüzüne baktım. Yeter artık, güzelsin Pelin, geç kalacağız. Yüzümü ekşittim, elbisemi yukarı kaldırıp ona doğru döndüm. Elbiseye bakarak konuştum. Ah, bak, çok uzun. Tam aksine uzun olması daha iyi. Vücudunu saklıyor. İş arkadaşlarımı tanıyorum. Yüzündeki ciddi ifadeye baktım ve söylenmek yerine hızlıca hazırlarla hazırlanmayı tercih Gittiğimizde elbisemi değiştirdim ve salona girdim. Gözlerimle Semih'i aradım. Bir köşede duruyordu ve kesinlikle bir iş arkadaşıyla konuşuyordu. Tüm kutlama iş arkadaşları üzerineydi ve hatta bir iş arkadaşının düğünüydü. İş arkadaşlarını tanımıyordum ama bildiğim kadarıyla evlenen kişi bir kadındı. Ona doğru gittim. Koluna sarıldım ve karşısındaki adamla onun gibi selamlaştım. Geçen sürede Semih ve ben bir köşede oturuyorduk. Sıkılmıştım. Dans eden çiftlere bakıyordum. Semih'in bileğini tuttum ve kendime doğru çektim. Kulağına fısıldadım. Benimle neden dans etmiyorsun? Elini çekti ve geri gitti. Ses tonu çok nazik ve bedeni çok zarifti. Kocası ise görünüş olarak Arzu'dan çok daha az çekiciydi. Ama düğünden ve kutlamadan anlaşıldığı üzere oldukça zengindi. Zengin ol, hiç yakışıklı olma, yine de herkes sana gelir. Hatta aklının ucuna gelmeyen bile. Gece dönüşte Semih beni tekrar gelin ve damada yönlendirdi vedalaşmak için. İş arkadaşına çok değer veriyor olmalıydı çünkü gece boyunca birkaç kez gelin ve damadın yanına gittik ve hatta Semih bir keresinde "Bir şeye ihtiyacınız var mı? Bir şey olursa bana söyleyin" diye sordu. Aralarında eski ve iyi bir ilişki olduğu açıktı. Bu yüzden birbirlerine bu kadar değer veriyorlardı. Aralarındaki dostluğun nasıl başladığını ve neden bu kadar samimi olduklarını merak ediyordum. Dönüş yolunda, arabada ona dönüp sorularımı sormak istedim. İlk cümlemde sadece adını söyledim ve cevabıyla pişman oldum. Pelin, ne var? Lütfen soru sorma olur mu? Yorgunum. Eğer düğün hakkında söyleneceksen lütfen söyleme. Gün boyu bir şeylere söyleniyorsun. Bir süre ona boş boş baktım. Cevap vermek istedim ama değmezdi. Gerçekten bu kadar mı çok söyleniyordum ki onu bu kadar rahatsız ediyordum ve konuşmamı bile istemiyordu. Pencereye döndüm ve eve varana kadar hiç konuşmadım. Eve döndüğümüzde Semih garip davranıyordu. Sanki sinirli ve üzgündü. Onun sinirlenme sebebini anlamaya çalıştım ama bir şey bulamadım. Orada kimse ona bir şey söylememişti ve kimseyle tartışmamıştı. Konuştuğu tek kişi Arzu'ydu. Arzu da kötü bir şey söylemedi. Aksine aralarındaki ilişki iyiydi. Semih'in halleri tuhaftı. Neyse ki bu ilk sefer değildi. Bazen bir şey sinirine dokunuyordu ama ne olduğunu bilmiyordum. Eve girince odama yöneldim ve elbiselerimi çıkardım. Çıplak bir şekilde banyoya giderken kapı açıldı ve Semih içeri girdi. Bir an birbirimize baktık, sonra hiç hissetmeden ona bakmaktan vazgeçtim ve banyoya girdim.
Çok geçmeden banyo kapısı çalındı. Gelmesini bekliyordum ama bu kadar çabuk değil. Sadece ihtiyaç duyduğunda iyi karısı oluyordum. Diğer zamanlarda ise hep söylenen biri oluyordum. Yine de kapıyı açtım ve içeri girdi. İlişkilerimiz iyi gidiyordu ama o kadar da güzel değildi. Her zaman ilişkinin başka bir hissi olduğunu düşünürdüm ama benim için o kadar da özel bir his yoktu. Tamamen sıradandı ve birçok insanın neden ilişkileriyle hayatlarını mahvettiğini anlamıyordum. Gerçekten bir şey yoktu. Gece ikimiz de yatağa gittik. Ona dönüp kapalı gözlerine baktım. Banyodan çıktığımızda hiç konuşmadı. Hatta banyoya geldiğinde bile konuşmadı. Onun tarafından hiçbir duygu alamıyordum ve tamamen Semih ilk günkü gibi değildi. Bu düşüncelerle meşgulken telefonunun ziliyle gözlerini açtı. Telefonunu aldı ve ekranda gördüğü isimle küçük bir gülümseme yaptı. Ya da yanlış görmüş olabilirim ama eminim gülümsedi. Kalktı ve odadan çıktı. Sanki ben hiç yokmuşum gibiydi. Yatakta oturdum ve dönmesini bekledim. Semih her zaman telefonlarını yanımda açardı. Bu kez neden dışarı çıktı ki? Kapı açıldı ve odaya girdi. Beni uyanık görünce şaşırdı ve zoraki bir gülümseme yaptı. "Ah, uyanık mısın? Uyuduğunu sanmıştım. Dışarı çıktım ki seni uyandırmayayım." İkna olmadım ama onun ikna olduğunu sanması için gülümsedim. Kimdi? İş arkadaşım. Yarın gidip gitmeyeceğimi soruyordu çünkü herkes çok yorgun ama gitmek zorundayız. Sanırım tek boş olan Arzu. Sözlerimi duyunca güldü ve yorganın altına girdi. Doğru tahmin ettin. O kadar yorgundum ki nasıl uyuduğumu fark etmedim. Sabah saat 11 civarında uyandım. İlginç bir gün değildi. Çok sıkılmıştım. Evde meşgul olabileceğim hiçbir şey yoktu. Akşam üstüne doğru kapı anahtarla açıldı. Panikledim. Semih genelde kapıyı çalardı. Anahtarla açılması biraz korkutucuydu. İçeri girdiğinde önce yüzüne, sonra yanında neredeyse kendisi kadar büyük olan kahverengi köpeğe baktım. Bir an yerimde kaldım, sonra ona doğru gittim ve geniş bir gülümsemeyle "Ne kadar çirkin, en azından daha küçük ve güzel bir şey alabilirdin." Köpek, hiç insan görmemiş gibi etrafımızda. "Ne diyorsun Semih? Ben hiç böyle şeylerden yakınmadım. Bir gece dans etmemizi istemem tuhaf değildi ve bu bir yakınma değildi. Eğer kastettiğim buysa, tamam, bundan sonra bir şey söylemem." Yol boyunca aramızda sessizlik hakimdi. Semih haklıydı, mekan önceki yere göre daha küçüktü. Düğündeki herkes buradaydı. Arzu da buradaydı ve tek farkı makyajının daha az belirgin olmasıydı. Bu yüzden yüzü daha net görünüyordu. Her halükarda yine güzeldi.
Bir an için ona bakarken yakalandım ve bakışlarını bana çevirdi. Gözlerinin içine bakınca panikledim ve geniş bir gülümsemeyle karşılık verdim. O da aynı şekilde gülümsedi. Bir süre sonra Semih yanımdan kalktı ve bir yere gitti. Tuvalete gittiğini düşündüm ama uzun süre geri dönmedi. Kalabalıkta yalnızken rahatsız hissediyordum. Arzu'nun önceki yerine baktım, o da yoktu. Bir şeyler burada ters gidiyordu. Yerimden kalktım ve Semih'i aramaya başladım. Duvarın yanında bir sıra merdiven vardı. Merdivenlerden yukarı çıktım ve rastgele bir yöne doğru ilerledim ki Arzu ile Semih'i duvarın yanında konuşurken gördüm. İkisi de derin bir gülümsemeyle konuşuyordu. Şok oldum. Yani mesajlaştığı kişi Arzu muydu? Arzu ile mi ilişkisi vardı? Ama Arzu evli değil miydi? Arzu'nun kocası bunu anlasa Semih'i öldürürdü. Şimdilik burada bir şey söylememeye karar verdim. Semih bana karşı özel bir ilgi göstermediği için onunla ilgili güçlü duygularım yoktu. Umursamıyordum. Sadece ona iyi bir ders vermek için uygun bir fırsat kolluyordum. Beni son zamanlarda çok rahatsız ediyordu. Yerime oturdum ve Arzu'nun kocasının yüzüne baktım. Zavallı adam. Ne tür bir kadınla evlendiğinin farkında değildi. Her halükarda bu benim sorunum değildi. Başka birinin hayatını mahvetmek istemiyordum. Yeter ki bir gün ikisini birlikte yakalayayım ve Semih'e gereken dersi vereyim, bu bana yeterdi. Bir an aklıma Walter geldi. Zavallı köpek şu anda evde yalnızdı. Semih'i arayıp erken dönmemizi istemek için gitmek istedim ama şu anda gitmek kötü olurdu. Akşam yemeği vaktinde önce Semih geldi. Birkaç dakika sonra Arzu aynı merdivenlerden aşağı indi. En kötü kısım Semih'in yüzünün kızarmış olmasıydı. Sanki tahrik olmuş gibiydi. Yanıma oturduğunda onu biraz rahatsız etmek istedim. "Neredeydin sevgilim?" Bana yarı kapalı gözlerle baktı ve yüzüme doğru nefesini verdi. "Tuvaletteydim. Çok uzun sürdü. İshal misin?" Bana bakmadan konuştu. "Evet, ishalim." Arzu'nun bize baktığını görünce ona gülümsedim. Sen gittikten kısa bir süre sonra Arzu da çıktı. Sanırım meyvelerde bir sorun vardı çünkü benim de midem ağrıyor. Bu sözüm üzerine Semih'in boğazına su kaçtı ve zorla sesini düzelterek konuştu. "Gerçekten mi?" "Evet, sorun meyvelerde." Rol yapmayı bilmiyordu. Tüm hareketlerinden yalan söylediği belliydi. Hafif bir gülümseme ile büyük sofraya doğru yemeğimizi yemeye gittik. Yemekten sonra Semih daha fazla kalmak istiyordu ama Walter'ın adını kulağına o kadar çok fısıldadım ki sonunda kalktı.
Yine söylenmeye başlayacağını biliyordum ama zavallı köpek birkaç saat boyunca yalnızdı. Eve doğru giderken arabada sürekli söylenmeye devam etti. Haklıydı. Ne de olsa Arzu Sunu terk etmişti. Söylenmeliydi. Eve vardığımızda Walter bize doğru koştu ve o tiz, yüksek sesiyle havladı. Gülmeye başladık. Hemen köşeye oturdum, onu kucakladım ve tüylerini okşadım. Çirkin olabilirdi ama çok yumuşak ve sevimliydi. En azından Semih'ten daha çok vefalı ve sadıktı. Odaya girdiğimde elbiselerimi değiştirmek için Semih'in yüzü kızarmış halde telefonuna baktığını ve bir şeyler izlediğini gördüm. Benim varlığımı fark etmedi. Yavaşça arkasına gittim ve dolaptaki elbiselerle meşgul oldum. Biraz ona doğru döndüm ve telefonunda ne olduğunu anlamak için başımı daha da yaklaştırdım. Birinin bedeninin fotoğrafını görünce yüzüm buruştu. İkisi de bu kadar kirli olabileceğini düşünmezdim. Muhtemelen fotoğrafları ya Arzu yollamıştı ya da kendisi internetten aramıştı. Ama bu daha çok birinin ona gönderdiği bir şeye benziyordu. Elbiselerimi çıkardım ve birden arkamdan gelen iki el beni kaldırıp yatağa fırlattı. Yüzündeki ifade onu ne kadar tahrik olmuş olduğunu gösteriyordu. Harikaydı. Biri onu tahrik etmişti ve şimdi kendini benim üzerimde tatmin etmek istiyordu. Bu durum bana çok zor geldi. Onu itmek istedim ama vücudunun ağırlığı üzerime düştüğünde artık bir şey yapamazdım. Sessiz kalmayı ve işini bitirmesini tercih ettim. Her zamankinden daha vahşiydi. O gece banyoda da Arzu mu onu bana yönlendirmişti? Hiç şaşırmazdım. İşini bitirdikten sonra yine tek kelime etmeden banyoya gitti. Durumun komikliği beni güldürdü. Sanki bir makineydim, her tahrik olduğunda bana geliyordu. Arzu'nun yüzünü benim yüzümde hayal ediyordu muhtemelen. Telefonunda neler olduğunu görmek istedim ama kesinlikle her şeyi silmiş olmalıydı. Denemeye değerdi. Hızla telefonunu aldım ve hemen mesajlarına girdim. Mesajlar yerindeydi, numara kayıtlı değildi ama bunun o olduğundan emindim. Hızla numarayı kendi telefonuma kaydettim ve mesajlarını okudum. Mesajlarda aşırı flört ediyorlardı ve hatta Arzu ona bir hediye hazırladığını söylemişti. Hediye muhtemelen o fotoğraflardı. Diğer mesajlaşma uygulamalarına girdim ve ilk konuşmayı açtım. Doğru tahmin etmiştim. Hediye fotoğraflardı.
Farklı pozisyonlarda tamamen çıplak fotoğraflarını çekmişti. Arzu tamamen çıplaktı. Semih de ona birçok fotoğraf göndermişti. Önceki mesajlar silinmişti. Bu gece o kadar dalgın olmuştu ki mesajları silmeyi unutmuştu. Hızla telefonu yerine koydum. Arzu olduğundan emin olmam gerekiyordu. Odadan çıktım ve kaydettiğim numarayı aradım. Birkaç çaldıktan sonra açtı. Hiçbir şey söylemedim ve onun konuşmasını bekledim. Alo, alo, buyurun. Sadece bu iki kelimeyi duymak bile sesini tanımak için yeterliydi. Hızla telefonu kapattım. Evet, oydu. Arzu'nun sesiydi. Artık en ufak bir şüphem kalmamıştı. Numarayı telefondan sildim ki anlamasın. Odaya döndüğümde uyuduğunu gördüm. Şehvet onu o kadar yormuştu ki uyuyakalmıştı. Yanına uzandım ve sabah saat 10 civarında uyandım. Semih'e doğru döndüm ve telefonunun hala orada olduğunu gördüm. Gitmemişti, evdeydi. Şaşırtıcıydı. Demek ki dün gece o kadar yorgundu ki işe bile gitmek istememişti. Yataktan kalktım ve banyoya gittim. Kısa bir duş aldım ve dışarı çıktım. Telefonu hala yataktaydı. Semih'in telefonu her zaman yanında olurdu. Bugün neden yoktu? Odadan çıktım ve onu evde göremedim. O halde gitmişti. Ama hızla telefonu yataktan aldım. Bir an kendi telefonum olduğunu sandım. Ama kılıfına bakınca olmadığını anladım. Aptal telefonunu burada bırakmıştı. Daha ilginci benim telefonum da yoktu. Gülmeye başladım. Telefonları karıştırmıştı. Ekranı aydınlandı. Böylesine ağır bir söz işitmek gerçekten zor gelmişti. Gitmemiş olsaydım daha da fazla ihanet edecekti. Evet, doğru söylüyordu. Aklıma gelen her şeyi ona söyledim ve sert bir tokat attım. Ofisini başına yıktım. Elime geçen her şeyi etrafa fırlattım. Sonunda ofisten çıktım ve kapının önünde toplanmış diğer çalışanları gördüm. Onun itibarı da yerle bir olmuştu. İçim rahatladı. Bu olaydan sonra karşılıklı rıza ile boşandık ve nafaka yerine evi üzerime yaptı. Arzu'nun ne yaptığını bilmiyorum ama Semih eve geldiği gece onu dışarı attım ve o kadar bağırdım ki onurunu korumak için evde kalamadı. Onun yüzünü görmek midemi bulandırıyordu. Zavallı Walter köşede sinmişti. Evime yakın bir iş bulmuştum ve sabahları saat 4'e kadar çalışıyordum. Bazen annemle konuşarak yalnızlığımı gideriyordum. Ama bana en yakın olan canlı Walter'dı. Her gün Walter'ı görmek ve yumuşak bedenine dokunmak için eve koşuyordum. Böylece yorgunluğum geçiyordu. Bir gece yorgunluktan saat 9'dan önce uyuyakalmıştım. Tatlı bir uykudaydım ki vücudumun ısındığını hissederek uyanmaya başladım. Arkamdaki kişinin kim olduğunu bilmiyordum ama bu hoş bir histi.
Uyku ile uyanıklık arasında gidip geliyordum ve hareket edemiyordum. Sadece bu his beni mutlu ediyordu. Bir an Semih'in geri döndüğünü düşündüm ya da bir hırsız olabilirdi. Biraz korktum ama his o kadar iyiydi ki eğer hırsızsa bile kendimi uyuyor gibi yapardım. Yavaş yavaş uyandım ve Walter'ın bedenime sürtündüğünü ve pençeleriyle pantolonumu indirmeye çalıştığını gördüm. Biraz şaşırmıştım. O kadar tahrik olmuştum ki ne yaptığımı anlamadım. Walter'ın isteğine göre pantolonumu indirdim ve yaptıkları bana dünyadaki en iyi hissi verdi. Semih ile olan ilişkimizden bile daha tatlıydı. Bu köpek şimdiye kadar hissetmem gereken cinsel duyguyu bana yaşattı. Kendi kendime yarın pişman olacağımı söyledim ama sabah uyandığımda yine Walter ile ilişki yaşamak istedim. Uyuyordu. Yanına gittim ve bedenine dokundum. Benim dokunuşlarımla uyandı ve ona parlak bir gülümseme verdim. Ne istediğimi anlamış gibiydi çünkü bana saldırdı ve yere uzanmak zorunda kaldım. Elbiselerimi tek tek çıkardım ve diliyle tüm bedenimi ıslattı. Tekrar hoşlandığım hissi bana verdi. Birkaç gün geçti ve her gün arka arkaya ilişki yaşadık. Bu çok tatlıydı ve Walter'a karşı hissettiğim duyguyu Semih'e karşı hissetmiyordum. İşteyken bile onu özlüyor ve eve dönüp onunla ilişki yaşamayı istiyordum. Bir gün işten döndüğümde büyük bir heyecanla elbiselerimi çıkardım. Odaya gittim ve onu yatakta uyurken gördüm. "Oğlum, hala uyuyor musun? Saatin kaç olduğunu biliyor musun?" Yanına gittim ve elimi bedenine koydum. Hayatımın en kötü günüydü. Ne yaparsam yapayım uyanmadı. Sonunda nabzının atmadığını fark ettim. Walter'ın ölümüne o kadar üzüldüm ki Semih'in ihaneti ve boşanmamız bile bu kadar etkilememişti beni. Sanki önemli birini kaybetmiştim. Walter benim eşim gibiydi. Öyle ki onun ölümü için bir tören düzenledim. Onun için bir mezar satın aldım ve ilk yıl boyunca her hafta onun için hayır dağıttım. İnsanların bakışlarını aldırmadım ve annem bu davranışımdan dolayı çok kızgındı ama elimden bir şey gelmiyordu. Onu seviyordum. Şimdi o dönemden birkaç yıl geçmişken sanırım derin bir duygusal ilişki yaşamamış olmam bu duyguyu Walter'a yansıtmama neden oldu. Sonunda zavallı köpeğin hayatını bu aşırı ilişkiler yüzünden aldım. Şimdi çok pişmanım ama pişmanlığım Walter'ı geri getirmeyecek.
Böylelikle bu hikayenin de sonuna geldik. Umarım ki bu hikayeden güzel bir örnek alırsınız. Ve bizi like ve abone ile ve komentlerinizle bizim sorunlarımızı anlatıp ve onları düzeltmek için yardım edersiniz. Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkürler.